بسم الله الرحمن الرحيم.
Bütün insanlığa yol gösterecek gerçek bir liderin özelliklerinden biri Allah'ın doğru yolu olan sabırdır. Mücadeleye dayanmak, acılara katlanmak ve İslam'ı savunmak için çok sabırlı olmalıdır.
Allah'ın ve peygamberin adıyla Allah'ın bana bahşettiği bu armağan kıyamet gününde sorgulanacak bir sorumluluktur.
Şii öğretilerini onaylamıyorum. Şüphesiz onlar Allah'ın hidayetinden uzak olan kafirlerdir.
Kim benim söylemediğim bir şeyi bana isnat ederse cehennem ateşindeki yerini alsın. İşte bu çağdaki Firavun. Estağfirullah.
Sen ne peygambersin ne de elçi.
Biz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetiyiz.
Sen müminlerin arasındaki kafirsin.
Bu sahte elçinin iftirasından başka bir şey değil.
Kıyamet günü Yüce Allah'ın huzurunda hesap vereceğin gün seni bekliyor olacak.